Şimdi sizlere yoğurt tatlısı tarifi vereceğim. Öncelikle şerbetimizi yaparak işe başlayalım. Tenceremize 3 su bardağı, 3 su bardağı da şeker ekliyorum. Daha sonra içerisine yarım limon suyu ve limonu da içine koyuyorum kabuğuyla birlikte. Şerbetimizi şekerler eriyene kadar şöyle bir şekilde karıştırıyorum. Bu yaklaşık 10 dakika falan yeterli. Çok fazla kaynamasına gerek yok. 3 yemek kaşığı şekerimi aldım. Koydum içerisine. 2 tane yumurta kırıyorum kaseme. Daha sonra yumurtalar ve şeker iyice köpürene kadar diyorum. Çırpmış olduğum, iyice köpürtmüş olduğum yumurtalarımın üzerine 1 su bardağı yoğurt ekliyorum. Yoğurdumla yumurtaları iyice karıştırıyorum. Daha sonra içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. İyice karıştırıyorum. 3 yemek kaşığı irimik ekliyorum. Unumuzu da kontrollü bir şekilde ekledim. Kek kıvamında bir kıvam elde edeceğiz. Boza kıvamı da diyebiliriz. Şimdi kabartma tozu ve vanilyasını ekledim. Sonra güzelce harcımızı karıştırıyorum. Bir kaşık daha un ekledim ve karıştırdım. Görüyorsunuz, akıcı bir kıvam elde ettim. Şimdi tepsimizin altını sıvı yağ ile yağlıyorum. İyice yağladıktan sonra harcımızı üzerine döküyorum.
Önceden ısıtılmış fırında üzeri kızarana kadar pişireceğim. 180 ile 190 arası. Görüyorsunuz, nar gibi kızardı. Soğutmuş olduğum şerbetimi üzerine döküyorum. Kekimizin ilk sıcaklığı çıktı. Şerbetimiz olacak. Güzelce şerbetimi üzerine döküyorum. Üzerine bir kapak kapatıyorum ve dinlenmeye bırakıyorum. Şerbeti iyice çekmesini bekliyorum. Şimdi görüyorsunuz şerbetini çekti tatlımız. Dilimleyebiliriz. Siz istediğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. Süslemesi de size kalmış bir şey. Siz üzerine Hindistan cevizi de koyabilirsiniz. Ben sade yapmayı tercih ettim. Evet, şerbetini iyice çekmiş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tatlımız bu şekildeydi. Afiyet olsun.